Merhabalar. İki sene sonra, tam olarak iki sene sonra buradayım. Şu an benim için de çok tuhaf. Gerçekten çok unutmuşum her şeyi. Ve bu kadar zaman sonra tekrardan bir ses kaydı alıyor olmak çok tuhaf geliyor. Aslında şu an birazcık deneme ses kaydı içerisinde gibiyim ama çok rahat hissediyorum. O yüzden belki de hiç kesmem ve direkt bunu paylaşırım. Çok emin değilim. Ee, konuşacak, konuşmak istediğim çok fazla şey var. Öncelikle e, bu uzun aradan dolayı hepinizden özür diliyorum. Çünkü biliyorum yani izlemek isteyen, takip etmek isteyen, daha fazla video görmek isteyen bir sürü kişi vardı. Ee, ama gerçekten tek bir video hazırlamak benim için koca bir haftamı ayırmak demek. Ve hafta içerisinde de çok yoğun olduğumdan dolayı e, ya akşamlarım kalıyor ya da hafta sonlarım kalıyor. Bunları da tatil yaparak geçiriyordum. Ee, okuduğum bölüm gerçekten tam bir hani her şeyini bana ver bölümü. O yüzden e, bölümün içerisinde düzgün bir şeyler yapabilmek, yani e, yamuk yumuk ilerlememek için, doğru bir şekilde ilerleyebilmek için bölüme çok odaklanmak gerekiyor ve dolayısıyla de-, geri kalan şeyler, geri kalan aktiviteler, e, her şey yani gezmek, arkadaşlarla vakit, bunların hepsi gerçekten de ikinci planda kalıyor. Hatta çoğu zaman üçüncü planda kalıyor ve ikinci plana genelde böyle hani vücudunu dinlendirmek ve sağlıklı kalmak gerektiren aktiviteler yerleştiriyorsunuz. Ee, ilk iki sene gerçekten son iki seneye göre çok daha rahattı ki video çekip hazırlayabiliyordum ama son iki seneye giriş yaptığım an her şey çok çok değişti, çok yoğunlaştı ve ben gerçekten hiçbir şeye vakit ayıramaz oldum. Ee, elbette ki kendim için bir şeyler yapıyordum yani kitap okumak gibi, bilmiyorum yani. Ee, arkadaşlarımla vakit geçirmek de olabilir, nadir de olsa. Bunlar genelde sınıf arkadaşlarım oluyordu zaten. Ya bu tarz şeyler de olabilir ama genel olarak çok yorgundum ve e, üretici bir zihin yapısında değildim. Tamamen her şeyim okuldaydı. Ak-, aklen ve bedenen tamamen ok- okuldaydım yani. E, şimdi ise dördüncü senemi bitirdim. E, bu dönem için sadece tek bir dersim kaldı ve okula gitmeyeceğim. Zaten Covid'den dolayı birçoğumuz evdeyiz ama bu hani okul sistemi açılsa bile gitmeyeceğim bir şey. Bitirme projesi alıyorum ve e, haftada bir gidip ya da artık bilmiyorum üç haftada bir gidip bile olabilir. Bu şekilde e, ilerleyecek bir ders.
Dolayısıyla artık daha rahat olduğumu düşünüyorum ama tabii ki bir yandan e, farklı hedeflerim de var. İşte e, yüksek lisans yapmak istiyorum ve bunun için sınava da hazırlanmak istiyorum. Bir yandan zaten bitirme projem var. Ama yine de asla <laughs> önceki seneler kadar yoğun olmayacağımı biliyorum. Şimdi e, gelelim bu video nasıl oldu, nasıl ortaya çıktı. Ben artık gerçekten tek başıma bu işin içinden çıkamadığımı fark ettim ve dedim ki hani kendimi yoracağıma, hani saçma şeyler üreteceğime, verimsiz olacağına e, hiç <laughs> olmasın daha iyi. E, ve bu iki sene içerisinde kendime dijital tablet aldım. Çizim ekranı daha doğrusu. Ve bununla projelerimi ilerlettim ve tablette vakit geçirmeyi, e, bir şeyler çizmeyi falan çok seviyorum gerçekten. Tabii ki de manuel yapmak çok daha farklı bir şey. Manuel, evet yani el yapımı yapmak çok daha farklı bir şey ama onu da yani yapabilmek için gerçekten büyük bir efor ve zaman ayırmak gerekiyor. Ee, ama tablet hep benimle ve bilgisayar hep benimle. Ben de düşündüm ki gerçekten bir şeyler yaparken, çalışırken falan mola verdiğim süreçte tabletten yaptığım işlere devam edeyim. Hani nasıl olur diye ve böyle bir şey çıktı. Ee, dijital olmasının iki avantajı var. Biri çok daha kolaylıkla açıp hemen başlayıp yapabilmem olacak. İkincisi ekranı kaydedeceğim için bir ortam hazırlamasıyla uğraşmam, ona kafa yormam da gerekmeyeceği için şey yapmam yani çekinmem diye düşündüm. Ee, üçüncüsü de dijital olacağı için siz de benim yapmış olduğum ekranları, fotoğrafları indirebilir ve çıktı alabilir halde olacaksınız. Yani bu bana çok verimli ve gerçekten de karlı göründü. Dolayısıyla da böyle bir karar aldım. Bunu yaparken de bu arada tek başıma yapmadım. Ee, dediğim gibi tek başıma olduğum zaman hani ona vakit ayırmak bu kadar ara vermişken çok zordu. Ama bir arkadaşımla birlikte birazcık başladık. İkimiz de işte dijital tabletten bir şeyler yapıyorduk zaten projelerimiz için. O da biliyor, ben de biliyorum şeklinde ilerledi ve bizim kafa yapımız kesinlikle çok uyuyor. Tasarım anlayışımız, elimizin yapısı, her şey çok uygun. Dolayısıyla birlikte başladık. Birlikte başlayınca da dedik neden hani bunu birlikte devam ettirmeyelim? Çünkü gerçekten de tek bir kişiyle, hani tek kişinin yaptığı şey iki, iki katına çıktığı zaman çok güzel işler çıkabiliyor ve daha kısa sürede iki kat iş yapılıyor. E, proje zamanlarında da sürekli birlikte olduğumuz için yani sürekli bir aradayız. Dolayısıyla da şöyle düşündük. Hani madem bu kanal e, devam edemiyor ve iki kişi daha kolay yapacağız, o zaman ikimiz birlikte devam edelim. E, eğer bu işi başarabilirsek ve hani yarım kalmazsa arkadaşımla birlikte devam etmek istiyorum. Arkadaşımın adı Merve bu arada. Merve ile birlikte bu yola devam edebiliriz gibi bir heyecan geldi yeniden. Ve bu videoda da Ee, Ekim ayı Bullet Journal'ını dijital bir şekilde nasıl yaptığımı gösteriyor olacağım. Yani biliyorum dijital tablete herkes sahip olamıyor ama burada, e, önemli olan fikir vermek ve en önemlisi de sizin çıktı alabileceğiniz dosyalar sunabilmek diye düşünüyorum. E, hem izleyip sadece zihinde kalan bir şey olmaktan çıkabilir, hem de daha çok kişiye ulaşır diye düşündüm. Dijital, dijital tableti olanlar için de bir nevi, e, aslında uygulama örneği gibi de olabilir. Eğer bununla ilgili özel bir talep olursa tabii ki de kullandığım programı gösterdiğim, e, hani hızlandırılmamış bir videoda çekerim. Dediğim gibi bu sefer gerçekten hayatımın birazcık daha rahatladığım bir dönemine girdiğime inanıyorum. Geçtiğimiz iki seneye göre. Ama bitirme projesi benim için çok önemli ve, e, hani belki de hep yani çok fazla vakit ayıramam ama en azından aylık bullet journal yaparım gibi düşünüyorum. Şu an için planlarım bu şekilde. Bu kanaldaki konsept bullet journal vardı. İşte, e, kendi hayatımla ilgili paylaşmak istediğim hemen hemen her şeyi paylaştığım bir şeylerdi. Şimdi arkadaşım da devreye girdiği için bazı değişiklikler olabilecektir. Öncelikle onunla ilgili sormak istiyorum. Hani kanalın ismi ve içeriğinde değişiklik olursa, ama tabii ki bu videolar devam edecek. Hani dijital veya vakit bulursam, e, normal çekim şeklinde de, e, el yapımı bir şeyler yaptığım bullet journal'larım olacak. E, çizdiğim resimleri de videoya almayı düşünüyorum. Ama onun dışında belki iç mimariye dair videolar çekebilirim. Kendi tecrübelerimizden bahsettiğimiz videolar olabilir. Arkadaşımla sohbet şeklinde ilerleyen. Ee, henüz emin olmasam da bu şekilde videolar çekmekle ilgili de planlarımız var. Ama dediğim gibi bu nasıl bir zaman sürecinde olur çok bilmiyorum. Ve böyle bir şey ister misiniz? Hani sonuçta kalan, kanalın adı Selenay Bingoes ya da Bingos, artık siz nasıl okuyorsanız. Ee, ama arkadaşım yani Merve dahil olduğu zaman ikimize daha ait bir şey olmasını isterim. Yani çünkü onun emekleri çok fazla geçerli olacak. Yarı yarıya olacak. Ee, dolayısıyla hani böyle bir değişiklik sizi rahatsız eder mi? Yoksa gerçekten hani sorun değil, <laughs> İkiniz de olsa gelin yeter ki tarzını düşünüyorsunuz. Onunla ilgili de bir anket hazırlarım video için de. Ee, bununla ilgili fikirlerinizi ve yorumlarınızı çok çok merak ediyorum. Çünkü buna göre devam edeceğim. Ee, olmadı hani yeni bir kanal şeklinde yaparız. Ama burada hani zaten beni bekleyen bir, e, izleyici kitlesi varken onun size hitap etmek isterim yani açıkçası. Ve Merve'nin desteği olmadan tek başıma da çok fazla ilerleyebileceğimi çok düşünmüyorum açıkçası. Hani tamam, okul bittikten sonra belki. Ama özellikle bu önümüzdeki dört ay boyunca Merve, Merve'siz <laughs> çok zor. Ee, o yüzden Biz geldik diyorum ve e, şu anda da izlemekte olduğunuz aşamaları, e, seçtiğimiz renkleri, tasarımımızda umarım beğenirsiniz. Bu yenilik umarım sizi çok fazla üzmemiştir. E, beklentileri karşılayamayabilirim. Bunun farkındayım ama elimden gelen şimdilik bu ve gerçekten çok özlemişim. Gerçekten bir şeyler paylaşmayı çok özlemişim. Sizin yorumlarınızı okumayı da çok özledim. Yani burayla ilgilenmeyeli iki sene oldu yani ciddi anlamda. Ee, umarım başarılı olur bu girişim <laughs> diyorum ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum o zaman. Zaten yarıya gelmişiz. <laughs> Ben yine kendimi tutamayıp çok konuştum. O zaman hepinizi çok seviyorum ve iyi seyirler.